Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mac and cheese yapacağız. Ee, önce malzemeleri sayıyoruz. yüz elli gram mozzarella peyniri, yüz elli gram cheddar peyniri, yüz elli gram kolot peyniri, üç su bardağı süt, iki su bardağı krema, üç yemek kaşığı un ve tereyağı. Ve arkadaşlar bir paket makarna. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizin yapım aşamasına geçiyoruz. İlk önce makarnamızı on on iki dakika haşlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hepsini döktük. Ay, öyle mi? Evet arkadaşlar, şimdi makarnamız haşlandı. Şimdi beşamel sosumuzu yapacağız. İlk önce tereyağımızı koyuyoruz. Kaşık düştü. Evet arkadaşlar. Şimdi kaşık yere düştüğü için bunu aldım. Şimdi arkadaşlar tereyağımız eridiğinde eridiğinde arkadaşlar tereyağımız unumuzu koyacağız. Şimdi arkadaşlar erimesi için karıştırayım mı? Evet arkadaşlar, şimdi erimesi için karıştırıyorum.
Konuş.
Arkadaşlar şimdi kaşığımı yıkayıp geri aldım. Daha doğrusu annemle babam yıkadı. Ben nasıl yıkayacaksam artık. Şöyle arkadaşlar. Şimdi onu döküyoruz. Ve ardından kavurmaya başlıyoruz. Oo, ciddi ciddi yağ kavruluyor. Zeytinyağıya döndü. Arkadaşlar altını açtığımı kıstığımı bilmiyorum. Arkadaşlar. Karıştır, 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 karıştır. Evet arkadaşlar, şimdi kremamız kavruldu. Ama aman ne kreması, unumuz kavruldu. Şimdi yavaştan kremayı ilave edeceğiz. Şöyle karıştır, karıştır, karıştır. Şöyle gördüğünüz gibi ilave edecek. Oo, coştu. Coştu lan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi kremamız oldu. Şimdi sıra sütümüze geldik. Geldi. İlk önce bir birazını dökeceğiz, sonra diğer birazını dökeceğiz.
Dök hepsini.
Arkadaşlar sonra şu yarısını dökeceğiz. Oha! Ne oldu buna? Ne, ne oldu? Ciddi ciddi buna ne oldu? Bu kendi de... Evet arkadaşlar, şimdi karabiberimizi de ilave ettik. Püf noktası karabiber arkadaşlar bu sosun. Ee, şimdi arkadaşlar peynirimizi ilave ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Yavaş yavaş ilave ediyoruz. Minik minik. Arkadaşlar sırf üstüme sıçramasın diye böyle yapıyorum. Yoksa direkt hepsini dökmüştüm yani. Evet arkadaşlar. Dök diyorlar annemle babam. Şimdi diğer peynirdeyiz. Şöyle atalım. Atalım. Evet. Arkadaşlar şimdi bunu da döktük. Evet arkadaşlar şimdi üçüncü peynir arkadaşlar videoda koyamadık. Onu annemle babam <laughs> koydu. Şimdi arkadaşlar sosumuzu makarnayla buluşturuyoruz. Bakın şu sosa bakın. Bakın çok güzel. Çok güzel akıyor. Of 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 of. Of. Of süper. Ciddi ciddi canım çekti. Evet arkadaşlar şimdi makarnamızı sosumuzla karıştırdık. Şimdi süslemek için şu peyniri koyuyorum. Gezdirelim. Şöyle. Şöyle gezdireyim şöyle ben kaşıkla yine de. Evet arkadaşlar şimdi en Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar makarnamızı pişirdik. Arkadaşlar yüz seksen derecelik fırında üstü bu kadar kızarana kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Hadi şimdi tadıma geçelim. En güzel an. Süper. Süper. Arkadaşlar ben normalde peynir yemem ama bu süper olmuş. Bir de şöyle kabuklu tadalım. Neyse artık kızarmış tadalım. Elime alabilirsem bunu. Kızarmış da güzel. Süper. Evet arkadaşlar.